Kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Starbucks'ın meşhur kurabiyesi olan cookie tarifini paylaşacağız. Kendimize göre uyarlanmış hali aslında. Öncelikle bir karıştırma kabının içine tereyağını alıyoruz. Üzerine toz şekerini, bir tane de yumurtayı alıp elimizle karıştırıyoruz. Daha sonra nişastasını da ekliyoruz ve ununu da azar azar ilave ederek karıştırıyoruz. Bu sırada vanilya ve kabartma tozunu da ekliyoruz. Hamur kıvam aldıktan sonra damla çikolata, fındık ve çikolatalarını da ilave ediyoruz. Ben bol çikolata kullandım. Çikolata miktarını isteğinize bağlı olarak azaltabilirsiniz ya da bu şekilde bol da kullanabilirsiniz. Şekil verirken fırınımızı da yüz seksen dereceye ayarlayalım. Çünkü önceden ısıtılmış fırında ortalama on beş dakika pişiriyoruz. Tepside de kurabiyelerimizi aralık bırakalım çünkü pişerken yayılabiliyor. Kurabiyeler fırından çıktıktan sonra bardak yardımıyla kurabiyelere hafifçe bastırıyoruz. Kurabiyelerimiz servise hazır. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.